Herkese merhabalar. Notlarım. <laughs> Yılın son ayına hazır mıyız? Aralık ayı çok önemli arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Elvan sen de bizi yiyorsun. Her ay çok önemli, her ay çok önemli. Yok, o öyle güzel, bu böyle güzel, bu böyle kötü. Aralık ayı gerçekten önemli. Çünkü tam güneş tutulması var. on dört Aralık'ta yılın son güneş tutulması çok önemli. Hayatımıza çok büyük keskin dönüşümler olacak. Özellikle de yay, ikizler, başak ve balık burçları. Dikkat! Bu videoyu çok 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 dikkatle dinleyin. yirmi bir Aralık'ta da bir sahip kıran var ki Orta Çağ'dan bu yana ilk kez Jüpiter ve Satürn Kova burcunda kavuşacak. Bu ne demek biliyor musunuz? Ne demek? Ee, altyazı. <laughs> Altyazı getirin düşüncelerimi. Şimdi bir sürü bilimsel teknoloji, bir sürü icat, bir sürü buluş ama onun dışında şimdi Satürn topluluklar demek, toplumlar demek, yazılı kurallar demek, Kova'ya geçecek. Bakın Satürn Oğlak'taki seyrini, iki buçuk yıllık seyrini tamamlıyor, bitiriyor arkadaşlar. Oğlak burçları kalkın oynayın. Gerçekten göbek atma zamanı. Çünkü Satürn Oğlak burcundan çıkıyor. Sizin artık çok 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 uzun bir süre rahat nefes alacağınız günler geliyor. yirmi bir Aralık'tan itibaren. Peki ne oluyor? Kova burçlarına giriyor Satürn. Ve Jüpiter'le kavuşuyor. yirmi yılda bir olan bir göksel görünümdür Satürn'ün Jüpiter'le kavuşumu. Kova burcu üzerinde özellikle kovalar, e, teraziler, ikizler burçlarına en büyük sorumluluklar, en büyük şanslar getirecek, fırsatlar getirecek, büyüme, gelişme getirecek. O yüzden çok önemli. Yani bu iki tarih milat. Bakın iki bin yirmi, iki bin yirmi birin fragmanıydı arkadaşlar. Ve bir milat başlıyor. on dört Aralık ve yirmi bir Aralık'ı asla unutmayın. Bu tarihler çok önemli. Dünya tarihine adını kazıyacak olaylardan tutun da bu dönemlerde, bu zamanlarda büyük icatlar, icatlardan tutun da topluluklara dair yeni adımlara kadar her şey bu dönemde atılmaya başlanacak, tohumları verilecek. Aynı zamanda ekonomik, finansal olarak da yeni gelişmeler olacak. E, bu yaşadığımız e, süreçle ilgili evlere kapanmamızdan tutun tüm dünyanın yaşadığı kaosla ilgili de e, bu hastalıkla ilgili de çok önemli gelişmeler olacak. Yeni bilimsel teknolojilerin uygulanmaya başlayacağı zamanlar on dört ila yirmi bir Aralık dönemlerine denk gelecektir muhtemelen. Bu tarihler çok önemli. Şimdi baktığımızda şöyle bir Bu ayın özel konumlarına. Ee, Venüs on beş Aralık'ta Yay burcuna geçiyor. Akrep'teki etkisi bitiyor. E, o daha tutkulu, derin ilişkiler Venüs Akrep'te gelenler. Ama Venüs Yay'da daha neşeli, daha keyifli, daha flörtöz e, ve biraz daha iyimser olacağımız dönemler gelecek. Venüs'ün Yay burçlarına geçmesi kime yarayacak derseniz aslanlara, koçlara ve yaylara gerçekten müthiş yarayacak. Bunun dışında kova burçlarına ve terazilere de keyifli gelir, güzel gelir. Aşk ve ilişkiler adına şanslı bir sürece ve adım atabiliriz. Artık dijital dijital yazışacağız arkadaşlar. Birlikte karantinaya gireceğiniz kişileri iyi seçin efendim. Ama on beşinden sonra bu söylediğim burçlar aşk hayatında daha çok şanslı olacak. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, büyük güneş tutulması ve tam güneş tutulması ne demek biliyor musunuz? Hayatınıza dan diye bir bombanın düşmesi demek. Tak diye böyle çok ani, çok keskin değişimler olacak demek. O yüzden e, bakalım ne geliyor, ne gidiyor hep birlikte görüyor olacağız arkadaşlar. E, Merkür e, yirmi bir Aralık'ta burada sahip kıran dediğimiz göksel görünüm var. Ve e, Merkür de Güneş'in kalbinde olacak, Oğlak Burcu'nda kavuşacak. Aslında bu da o enerjiyi çok yükseltiyor. E, o büyük otoritelerin, büyük güçlerin el değiştirmesi. Bunun dışında yine e, bu bütün dünyanın yaşadığı kaosla ilgili, pandemiyle ilgili e, büyük gelişmeler, büyük değişimlere yol açacak. Aynı zamanda e, aşı çalışmalarının uygulamaları da bu tarihlere denk gelir arkadaşlar. E, Bu tarihlerden itibaren bu alanda yirmi bir Aralık tarihinden itibaren şifalanma ve toplumların yönetilmesi adına değişimler başlar. yirmi bir Aralık'taki göksel görünüme baktığımızda Merkür de Oğlak Burcu'nda Güneş'le kavuşacak. Güneş Merkür'ün kalbinde dilekler, niyetler konusunda bizi tetikleyecek ve bize iyi gelecek bir süreçten bahsediyoruz. Aynı zamanda büyük bilimsel buluşlar ve bu pandemi süreciyle ilgili bence aşı çalışmaları, şifalanma süreci ve tüm dünyanın yaşadığı bu e, pesimist, kötümser yaklaşımın üzerinden bir kalkacağız. Bir böyle artık daha e, belki bu süreç devam edecek ama daha pozitif olacağız, daha olumlu olacağız, daha enerjimiz yükselecek. yirmi bir Aralık'a kadar o Jüpiter'in, Satürn'ün yirmi dokuz dereceleri çok sert geçer. Oralara dikkat ne olur. Daha gergin, daha öfkeli, daha anksiyetemizin yüksek olduğu, daha çok kısıtlandığımızı hissettiğimiz dönemler olacak ama yirmi bir Aralık'tan sonra daha da rahatlayacağımızı düşünüyorum. Bu demek değil ki geçen Twitter'da bunu söyledim. Aa, Ocak'ta bütün yasaklar kalkıyor mu? Kalkmaz arkadaşlar. Yani bir ayda hangi pandemi bitiyor? Tabii ki de bitmeyecek ama e, daha da rahatlayacağız. Yani iki bin yirmi birin zaten Haziran'ı itibariyle şu altı aylık ay tutulmasının da döngüsünün tamamlanması ve biraz daha o enerjilerinin kırılması itibariyle rahatlayacağımızı söyleyebiliriz.
Fakat o zamana kadar yine önlemlerimizi alacağız ama yeni teknolojik önlemler alınacak. Bakın bu önemli. Aşı çalışmaları ile ilgili yeni adımlar atılacak. Daha net, belirli adımlar atılacak. Hep sürekli söylenenlerin aksine daha kesin konuşmalar yapılacak diyebiliriz. Aynı zamanda size şöyle bir kehanet yapmak istiyorum. Şimdi bu Altair, Satürn ve Jüpiter Altair sabit yıldızıyla kavuşumda. Altair Kova, Kova burcunda, Kova burcunun ilk derecelerinde ki bir sabit yıldız, Kartal takım yıldızı ve bu seyahatler, yolculuklar, uçaklarla alakalı, göçlerle alakalı. Bu ne demek? Seyahatlerle ilgili bir takım dijital yeni uygulamalar, yeni önlemler alınacak ve buna göre adımlar atılacak olabilir. Burada da bir değişim, dönüşüm olacak. Güçlü, köklü ve yerinden bir değişim, dönüşüm olacak. Bunu zaten Satürn, Jüpiter kavuşup Kova'ya geçtiği an toplumların biraz daha nefes aldığı, biraz daha rahatladığı ya da toplumlara dair, toplulukları yönetmeye dair bir takım dijital önlemlerin arttığı bir süreç olarak göreceğiz. Ee, ama yine de o Jüpiter'in Oğlak'taki pis halinden o Kova'daki hali iyidir, emin olun. Ee, topluluklara dair de bu arada bütün dünyada, ülkelerde isyanlar başlayacak, onu söyleyebilirim. Ayaklanmalar başlayacak. Satürn-Jüpiter kavuşumuyla halk ayaklanmaları başlar, isyanlar başlar. Ee, ekonomik krizde, krize dair. Çünkü iki bin yirmi bir daha çok ekonomik krizler ve doğal afetler yılı. Böyle bakacağız iki bin yirmi bire sonrasında. O yüzden iki bin yirmi bir öncesinde o yirmi bir Aralık'ta bunun fragmanı başlayacak diyebiliriz. İsyanlar, protestolar, halkın, halkların devlete karşı, devletlere karşı gelmesi ve artık yeter be tak etti canımıza, artık bu düzeni istemiyoruz, bambaşka bir düzen gelmesi gerekiyor denecek ve işte o yüzden diyorum iki bin yirmide yaşananlar aslında iki bin yirmi birin fragmanı. Yeni dünya düzeni geliyor. Yepyeni bir dünya geliyor. Ee, burada e, dijital topluluklar gelecek. E, ayrıca şunu da söyleyebilirim. Devletler bu Satürn-Jüpiter kavuşumuyla birlikte, Kova'daki kavuşumla birlikte kendi merkez bankalarında dijital coinlerini de basmaya başlayacaklar bence. Bu da ayrı bir kehanetim olsun. Lütfen bunu bana sonradan hatırlatın arkadaşlar. Bu da çok önemli çünkü. Ee, bunun dışında şimdi Altair sabit yıldızına baktığımızda ani ve hızlı servet verir. Çok ani, beklenmedik değişimler getiriyor. Fakat e, bu biraz e, Uranüsyen bir yıldız. Verdiği büyük değişimleri bazen çok hızlı bir şekilde farklı bir noktaya da götürebiliyor. Ee, bu ne demek? Bence bütün dünyanın iki bin yirmide savaştığı konularla ilgili artık yeni bir dönem ve yeni bir e, savaş aracı çıkacak, yeni taktikler çıkacak. E, burada insanlar evlerine kapanmayı istemeyecek, ben size söyleyeyim. Aralık sonu itibariyle evlerine kapanmayı istemeyecek e, ya da bütün dünyada bu geçerli olacak. E, ekonomik krizlere dair, ekonomik çöküşlere ve desteklenmemelere dair büyük ayaklanmalar ve büyük e, halk isyanları başlayacak. iki bin yirminin adımıdır. iki bin yirmi çok önemli. Bakın bu ay, bu Aralık ayı Zurnanın zırt dediği ay arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Bir ön prova izleyeceğiz. Bunun dışında özellikle de güneş tutulmasının görüldüğü dönemler, tam güneş tutulması on dört Aralık'taki tam güneş tutulmasının görüldüğü bölgeleri söyleyeceğim. Oralarda çok büyük bir doğal afetle karşılaşacağız. Tutulmanın tam olarak gözlemleneceği yerleri söyleyeyim. Çok önemli. Pasifik Okyanusu, Güney Amerika, Antarktika, özellikle de Şili, Arjantin ee, ve Atlantik üzerinde. Buralar çok önemli. Buralarda çok büyük bir doğal olay ile karşılaşacağız. Uranüsyen bir olay olacağı için büyük bir tsunami e, ve biraz daha hava olayları olabilir, büyük uçak kazaları olabilir burada. Aynı zamanda e, havaya bağlı ve denize bağlı doğa olaylarını da tetikleyebilir. E, büyük bir deprem olabilir bu dönem. Bu buralarda ama yani güneş tutulması, tam güneş tutulmasının gözlemlendiği yerlerde olur. Nasıl ki doksan dokuzdaki tam güneş tutulması Türkiye üzerinde gözlemlendi, doksan dokuz depremi oldu. İşte böyle yıkıcı bir doğa olayını bu bölgelerde gözlemleriz. Çünkü Türkiye'de tam olarak gözlemlenmiyor bu tutulma. Bu iyi bir şey bu arada. Yani çünkü güneş tutulmaları yer kabuğunun manyeti, manyetik alanını da etkilediği için yer kabuğu içerisinde denizlerde büyük hareketlilikler görülür. Özellikle de tam o tutulmanın denk geldiği bölgelerde buralar tehlikelidir. O bölgelerde yaşayanlar da lütfen dikkatli olsunlar. Oralarda biraz kaos ve göreceğiz. Ve büyük o toplumsal ayaklanmaları da genelde bu bölgeler üzerinde de görebiliriz ama dünya bambaşka bir yere gidiyor arkadaşlar. Artık e, toplulukların da e, bu konuya dair, bütün yaşadığımız dünya küresel krize dair E, işin içinde olmak isteyeceği bir döneme gidecek. Dikkat edin. Çok acayip bir tutulma. Kimlere yarar derseniz, şimdi güney düğümle kavuşumda bir tutulma. Aslında karmik bir tutulma bakın. Ee, güney düğümle kavuşumdaki tutulmalar, ay düğümlerine baktığımızda güney düğüm yayda, güneş yirmi üç derece yayda. Ee, burada e, hepimizin karmik olarak hak edişlerini, yeni başlangıçlardır güneş tutulmaları, çok büyük köklü yeni başlangıçlardır. Karmik olarak hak edişleri ya da karmik olarak cezaları göreceğiz. on dört Aralık itibariyle hayatınızda o aralığın özellikle on on beş günü yaşadığınız dönem, son on beş günü yaşadığınız olaylar, değişimler sizin karmik hak edişleriniz ve cezalarınızdır ya da dikkat edin. E, kimleri çok etkileyecek derseniz yay, balık, ikizler ve başak burçları çok etkileyecek. Onları böyle tak diye çok keskin bir şekilde e, alabora edebilir. E, çok zorlayabilir, çok yorabilir. Hayatlarında çok büyük bir değişimin arifesine girecekler ama her doğum gibi bu doğum da sancılı. Fakat dünya yeni bir bebek doğuruyor. Bütün dünya iki bin yirmide bir doğum sancısı çekti ve yirmi iki bin yirminin on dört Aralık itibariyle doğum başlıyor arkadaşlar. Doğum başlıyor. Çok önemli. Ee, yeni bir dünya düzeninin doğuşu artık başlıyor. O sancı bitiyor. O sancıdan sonra artık başka bir seviyeye geliyoruz. Başka bir dönemece geliyoruz. Hiçbir şey iki bin yirminin öncesi gibi olmayacak. iki bin yirminin öncesini hatırlamayın. Ee, orayı düşünmeyin. Orası başka bir yerdi. Artık bundan sonra yepyeni bir döneme giriyoruz. Bu döneme adapte olan kazanır ee, diyebilirim. Peki kimler kazançlı çıkar dersiniz bu güneş tutulmasından? Ee, aslanlar, koç burçları, e, terazi burçları ve kova burçları daha kazançlı çıkacaktır bu tutulmalardan. E, hayatlarında yeni, büyük, keskin adımlar, büyük başlangıçlara, e, büyük başlangıçlara gidecekler. E, o yüzden as-, bu burçlar daha şanslı diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, bir de ay sonu, bir de ondan da bahsedeyim size. Merkür zaten yayda dedik. E, Venüs yaya geçiyor on beş Aralık'ta ve ay sonunda da bir dolunay var. Artık bu kadar olaydan sonra dolunaylar çok koymuyor ama yine de bahsedeyim size. Yengeç burcunda bir dolunay var tam otuz Aralık gecesi, yılbaşı arifesinde. E, yengeçler, oğlaklar, koçlar ve terazileri daha fazla zorlar, daha fazla yorar. Hayatlarında keskin bir başlangıç, bitiş yapmaları gereken bir süreci işaret edecek diyebiliriz. E, hadi bakalım hepimize, bütün kolektife hayırlı uğurlu olsun. Merkür Retrosu yok, Venüs Retrosu yok, Mars Retrosu yok ama daha baba şeyler var. Tutulmalar var, sahip kıran var. E, yine yengeçte e, hepimizi biraz daha derinden etkileyecek, köklerimizle bağlarımızı koparacağımız bir sert bir dolunay var. Hadi bakalım. Geldi gelmekte olan. Şimdi tek tek burçlara geçelim. Burçları bu ay Aralık ayında neler bekliyor? Evet arkadaşlar, Koç burçları. Bu ay koçlar için ne diyebiliriz? Koç burçları bu ay e, aslında daha rahatlar, daha da güçlüler, enerjikler, e, hedeflerini yerine getirebilecekler, e, yollarına ışık tutacak insanlarla karşılaşabilecekler, e, finansal destekler, finansal yardımlar alacaklar ve bir takım borçları varsa borçlarını kapatabilecekler. Bu önemli. Koç burçları bu ay e, maddi manevi yardım görebilirler, gizli yardımlar görebilirler. E, kendilerini daha iyi, daha net ifade edecekleri ve yeni başlangıçlar, hele ki on dört Aralık'taki e, güneş tutulması yeni başlangıçlar yapacakları bir sürece ve döneme girecekler diyebiliriz. Gizli destekler var Koç burçlarına. E, nihayet o Mars Retrosu'nun ağır enerjisi Koç burçlarının üzerinden böyle gidiyor, yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Rahatladınız. Hadi bakalım, iyisiniz. Gelelim koçlardan sonra boğa burçlarına. Evet sevgili boğalar. E, Aralık ayı sizin biraz beklenmedik olaylarla çevrili e, bir döneminiz olabilir, bir süreciniz olabilir. E, maddi anlamda krizlerle karşılaşabilirsiniz. Finansal anlamda yardımlar bekleyebilirsiniz. Bankalarla ilgili ödemelerde problemler olabilir. Vergi borçlarına ekstra ekstra bakın, yıl sonu dikkat etmenizi öneriyorum. E, hiç beklemediğiniz borçlar çıkabilir. Onları lütfen ötelemeden ay başında halledin. Ay sonunda ağzınız yanmasın sevgili boğa burçları. E, bu ay sizin için biraz daha sürprizli, biraz daha beklenmedik olayların olabileceği e, bir ay. Yakınlarınızdan, çevrenizden destek görerek ilerleyebilirsiniz diyorum. E, ve finansal anlamda bir borç var ise bu borcu da aslında kapatabileceğiniz, e, sürpriz ve beklenmedik bir hamle ile kapatabileceğiniz bir ay olabilir. Ekstra ani harcamalara lütfen dikkat edin. Hiç gerek yok. E, bir, bir süre daha o ocağın başına kadar Mars'ın Koç'tan çıkmasına e, beklemeniz gerekiyor. Oraya kadar biraz daha gizli düşmanlıklarla uğraşırsınız. Daha fazla mücadele edersiniz. Daha fazla yorulursunuz ama sonrasında rahatlayacaksınız. Ne olur e, bu ay birazcık daha e, krizli geçebilir. Beklenmedik olaylar olabilir. Daha kapalı, daha e, yerin altından işleri çözmeye çalışın. Daha sakin bir şekilde ilerlemeye çalışın diyorum. Gelelim ikizler burçlarına. Hem burcunuzu hem yükselen burcunuzu dinleyin lütfen. Evet, ikizler ve yükselen ikizler bu ay sizin için önemli. Bekar ikizler için e, hayatlarında kadersel olarak gelebilecek bir partner demektir. Karmik bir eş demektir. Özellikle ayın ortalarında tak diye gelebilecek ya da yeni bir yeni başlangıçlar, yeni ortaklıklar, yeni birliktelikler demektir. E, evli ikizler için biraz tehlike çanları ve evlilikleriyle ilgili krizlerin daha da büyümesi anlamına gelebilir. Birlikte iş yaptığınız kişilerle ilgili de anlaşmalarda e, problemler çıkabilir, sözleşmelerde problemler çıkabilir. Oraya dikkat etmekte fayda var sevgili ikizler burçları. E, biraz da birlikte e, bir şeyler yaptığınız insanlardan destekler de görebilirsiniz aslında. E, bu ay bence sizin için sürprizli. Kendinizden ziyade başkalarıyla birlikte çalıştığınızda büyüyebileceğiniz bir ay olacak. Aynı zamanda e, birileri size düşmanlık besliyorsa, açık açık düşmanlıkta bulunduysa onlara karşı da güçlenebileceğiniz bir ay. E, o yüzden bu ay sizin için özellikle otuz Kasım'daki ay tutulmasından sonra ayın ilk yarısı, ilk on beş günü sizi biraz zorlayabilir. Ama diğer on beş gününde daha da e, belki dönüşerek, değişerek ilerleyebilirsiniz diyorum. Yeni bir anlaşma ve sözleşme ayın ortalarından itibaren de hayatınızda vücut bulabilir. Gelelim yengeçler ve yükselen yengeçler. Evet, otuz Kasım'daki ay tutulması yengeçleri de vurdu. Duygusal olarak zaten yengeçleri ne görse vuruyor. Ay tutulması vuruyor. E, Güneş tutulması vuruyor, dolunaylar, yeni aylar. Çünkü yengeçler çok hassas. Zaten bu sene iki bin yirmide e, ağlamayan yengeç görmedik arkadaşlar. Şimdi yengeç burçları bu ay sağlıklarına dikkat etsinler. Sağlıklarıyla ilgili problemler çıkabilir. E, lütfen testlerini, tahlillerini yaptırsınlar. Ani beklenmedik e, sıkıntılar çıkabilir. İş hayatlarında, günlük hayatlarda problemler, e, zorlanmalar olabilir. Biraz beklenmedik krizlere açık bir ay. Aslında Kasım ayı onlar için daha şanslı, daha aşk ve ilişkiler konusunda da iyiydi. O Kasım ayında gelenleri iyi değerlendirin sevgili yengeçler. Onlar size şifa olacak insanlar. Bu ay ani beklenmedik krizlere karşı da dikkatli olmakta fayda var. Bağışıklığınızı lütfen yüksek tutun sevgili yengeç burçları. Yakınlarınızın herhangi bir sağlık problemiyle de uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Zaten bu yıl anladık ki en önemli şey sağlık. Evet, gelelim aslanlara ve yükselen aslanlara. Bu ay güzel desem size ve size ne diyeyim biliyor musunuz? Babalar gibi bir aşk geliyor. <laughs> Kendime anlatıyorum biraz. Dur. Aslan burçlarını uzun anlatacağım bu ay. Ee, aslanlar gerçekten e, güzel, güçlü, kadersel bir aşk sizin kapınızı çalabilir. Hadi aşk olmadı, e, evlilik, birlikte olduğunuz biri vardır, evlisinizdir. Çocuk sahibi bekleyen aslan, çocuk sahibi olmak isteyen aslanlar e, çok ani bir hamilelik haberi alabilirler. O beşinci evdeki tutulmalar çünkü ya bir aşktır, e, ya bir bebektir ya da size çok iyi gelecek şifalı bir dostluktur. E, bu zamana kadar yaşadığınız krizli dostlukların yerine yeni güçlü bir dostluk ya da bir ilişki alır. O yüzden bu ayı iyi değerlendirin. Adımlarınızı da tavsiyem size on beş Aralık'tan sonra, o güneş tutulmasından sonra atarsanız çok da başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, ballısınız bu ay şanslı aslanlar. Gelelim aslanla, aslanlardan sonra Başak Burçlarına. Bu ay şimdi ay tutulmasıyla başladılar zaten otuz Kasım'da. E, ayın ilk on beş gününde bu ay tutulmasının sert etkilerini görüyorlar. İşlerle ilgili problem, e, bir işin sonlanması, ev, aileyle ilgili problemler vesaire, bunlar hayatlarında e, çok önemli bir noktadaydı. Şimdi Başak Burçları bu ay e, biraz aileleriyle problem yaşıyor. Herkes şimdi karantinada. Birlikte kaldığınız insanlarla problem yaşayabilirsiniz. Aileyle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Ev konusuyla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Bir konuda taşınma mevzunuz vardır. E, bir türlü bunu olduramayabilirsiniz. Ya da bir net, netleşme söz konusu olabilir Başak Burçları için. İş ve kariyerle ilgili de e, bir konunun sonlanması ve akabinde e, yeni bir şeye adım atmak ay ortası gibi mümkün ama Başak Burçları bu ay biraz gergin, biraz mücadele edecek ve zorlanacaklar. Tutulmalar artık sizin güneşinize kare etki yapıyor. O yüzden bu bir, bir buçuk yıl biraz sınanacaksınız sevgili Başak Burçları.
Gelelim Başaklardan sonra terazilere ve yükselen terazilere. Vallahi bakın şu Satürn, Jüpiter Kova'da kavuşsun. Terazilerle birlikte halay çekeceğiz. İçinizden bir terazide halay başı ilan ediyorum arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ı unutmayın. Terazilerin şu iki bin yirmide çektiği çileler yirmi bir Aralık itibariyle azalıyor, yavaşlıyor, şifalanıyorlar. Destekler alıyorlar, e, şanslı enerjiler var, hatta yeni aşklar, yeni başlangıçlar var, e, hayatlarına girecek insanlardan yana destekler ve şifalar var e, diyebiliriz. E, ve bu güneş tutulması da aslında on dört Aralık'taki güneş tutulması da terazilere iyi gelir. E, taşınabilirler, yeni bir yere yerleşebilirler, bir yerden başka bir yere konumlarını değiştirebilirler. E, kardeşleriyle ilgili güzel haberler alabilirler ya da bir konu sonuçlanabilir. Hayatlarında e, değişimle ilgili, evle ilgili, bulundukları yer, yaşadıkları yerle ilgili büyük değişimler yapacakları bir aya giriyor teraziler. Aynı zamanda kendilerini iletişimle daha doğru ifade edebilecekleri bir dönem başlıyor. Gelelim terazilerden sonra. Terazilere de o yüzden bu ay yarayacak diyebiliriz. Yay, pardon, akrep burçlarına. Akrepler finansal parasal konuda çok önemli bir dönemeçtesiniz. Unutmayın bunu. Satürn orada, Jüpiter orada, Oğlak'taydı. Şimdi artık oradan çıkıyor bu ay. Ee, ve Yay e, burcundaki güneş tutulması, on dört Aralık'taki güneş tutulması akrep burçlarına yeni finansal kaynaklar getirecek. Maddi anlamda ellerinin bollaşmasını getirecek. Yeni birliktelikler, yeni işbirlikleri e, ve e, maddi gelirlerinin artması demektir akreplere. O yüzden iyi gelecek. Aman iyi ki gelsin. E, bence iş ve kariyerle ilgili de bir konuyu netleştirmek ya da bir borcu ödeme noktasında akrep burçlarına bu ay e, yeni başlangıçlar yapma şansı verecek. Özellikle de on beş Aralık'tan sonra bu başlangıçları e, tatlı tatlı yapabilirsiniz. Sevgili akrep burçları, elinize para geçiyor bu ay. Geldik yay burçlarına. Yay burçları bu ayın kahramanı. Sahneye çıkıyorsunuz. Siz daha ön plandasınız. Kendinizle ilgili gerçekleştirmek istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yay burçlarının bu ayda yaşam enerjileri çok yüksektir. Çünkü doğduğunuz ay zaten ve bütün yayların e, doğum günleri kutlu olsun. Ve e, kendinizi daha güzelleştirebileceğiniz, estetik operasyonlarda bulunabileceğiniz, estetik müdahalelerde bulunabileceğiniz ya da saç, imaj konusunda bir şeyler yapabileceğiniz dönemdesiniz. Evde bile saçınızı boyasanız güzel olur. Onu da söyleyeyim size yay burçları. Ee, ve çok uzun zamandır adım atamadığınız, cesaret edemediğiniz konularla ilgili adım atın, cesaret edin. Özellikle de on dört Aralık'tan sonra çok daha başarılı olacaksınız. Yeni gelir kapıları da bulacaksınız diyorum. Gelelim yaylardan sonra oğlak burçlarına.
Oğlaklar, bilinçaltı ile ilgili e, tüm meseleleri çözün, çözmeye bakın. E, çünkü bu tutulmalar biraz sizi öyle etkiliyor. Gizli düşmanlıkların açığa çıkması konusunda etkiliyor. E, biraz daha izole olma noktasında biraz tetikliyor. Ya da daha çok çalışmak, daha çok hayata karışmak, daha çok emek vermek ve daha çok mücadele etmek durumunda kalıyor olabilirsiniz. E, ama ve lakin bunu yapmanız gerekiyor. Kim düşman, kim e, ak koyun, kara koyun aslında belli olacağı bir ay sizin için. E, bu güneş tutulmasıyla da gizli düşmanlıkların, size saldırıların açığa çıkabileceği bir dönem. Bir de gizli bir takım rahatsızlıklara, sıkıntılara dikkat edin ve oğlaklar lütfen bu ay sağlığınızı ihmal etmeyin. Evet, gelelim oğlaklardan sonra kovalara. Size de yarayacak bu ay tutulmalar. E, kovalar ve yükselen kovalar aşk, ilişkiler e, konusunda şanslılar. Ee, yeni iş, yeni ilişkiler, yeni başlangıçlar noktasında güzel adımlar atabilirler sevgili kova burçları. Ee, ve daha popüler olabilecekleri, daha çok so- sosyal, nasıl sosyal, dijital, dijital ortamda sosyalleşeceğiz artık. Ee, daha çok sosyalleşecekleri bir döneme girecekler. Ee, daha göz önünde olacaklar, daha popüler olacaklar, şanslı bir süreçteler, adımlarını hızlı atsınlar ve büyük başlangıçlara gebe aslında bu ay e, kova burçları için hem sorumluluk getirecek hem de sorumlulukla birlikte başarı getirecek. Unutmayın sevgili kova burçları. Hayatınıza yeni bir partner girerse bence on beş Aralık'tan sonra alın. Güzel olacak. Vallahi güzel olacak. Hatta kova burcu bir kız arkadaşım vardı. O soruyordu e, ne zaman aşkı bulacağım diye. Ona da buradan cevabım olsun on beş Aralık'tan sonra. Geldik en son balık burçlarına. Balık burçları biraz e, yoruluyor, hırpalanıyor, tokatlanıyor. Haziran ayından itibaren böyle bir enerji vardı. Çünkü ay düğümleri e, yay ikizler aksında balıkları da başaklar gibi biraz tokatlıyor. E, sevgili balık burçları, kariyer ve iş hayatı ile ilgili yeni başlangıçlar ve yeni adımlar atabilirsiniz on beşinden sonraki süreçte. Fakat bu süreç biraz sizi yoracak. Mücadele etmeniz gerekecek, kendinizi ispat etmeniz gerekecek, gücünüzü ispat etmeniz gerekecek ve bu dönemde çok fazla yorulabilirsiniz. Ee, çok fazla zorlanabilirsiniz. Bir takım e, hayal kırıklıkları ya da endişeler yaşayabilirsiniz. E, ama pes etmeyin, mücadele edin çünkü, edin çünkü en büyük başarılar en zorlu açılarda gelir. Doğum haritalarında da böyledir. E, balıklar biraz e, kariyerle ilgili, iş hayatlarıyla ilgili bir karar vermek ve net bir e, net, net bir sonuca varmak durumundalar. O yüzden on beş Aralık'taki tutulma onların hayatlarında çok büyük bir değişime işaret edecek. E, evleriyle ilgili, aileleriyle ilgili bir takım konular gündemde olabilir, iş hayatlarıyla ilgili konular gündemde olabilir ve bir sonlanma ve krizli bir başlangıç olacak ve orada daha fazla sorumluluk, daha fazla yük üstlerine binebilir sevgili balık burçlarının. E, bu tür ani, e, beklenmedik olaylara hazır olsunlar. Bu ay biraz yorulurlar, sinirleri biraz yıpranır.
Evet. Aralık ayı böyle arkadaşlar. E, iki bin yirmi yorumları da gelecek en kısa zamanda. Kendinize dikkat edin. E, bu ayda dediğim gibi çok çok önemli göksel görünümler var. Umarım hepimiz için, bütün için, kolektif için çok güzel olsun. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın ki ben de daha fazla video çekeyim. Görüşmek üzere.